Geçimleri soruyoruz abi, ekonomik durumları soruyoruz nasıl diye.
Aa konuşuruz bak.
Güzel mi geçimler?
Nasıl güzel olsun ya.
Ne bileyim abi, bazı vatandaşlar güzel diyor, bize soruyoruz.
Güzel diyen varsa gelsin yüzüme karşı bir söylesin ya.
Gayet güzel geçiniyoruz, üç bin beş yüz dört bin lira bile yeter falan diyorlar.
Nasıl yetecek?
Ne bileyim abi, öyle söylüyorlar.
Vallahi iki yüz lira olmuş yirmi lira, nasıl olacaksa bilmiyorum. yüz lira on, on lira olmuş. elli lira da beş lira olmuş. İşte gel geçinebilirsen geçin. İki senedir zam görüyoruz bir kere her şeyden önce. İki senedir her gün zam görüyoruz ya. Etin kilosu olmuş iki yüz elli lira. Et indi. Nerede indi? Et balık kurumunda indi. Hele git kuyrukta et alamıyorsun orada. Millet ne yapsın? Ama kasaba git, kasaplarda üç yüz lira, iki yüz elli lira yine et. Nasıl?
Ne kadar et tüketiyoruz abi ayda?
He?
Ayda ne kadar et tüketiyoruz?
Vallahi benim ki, ben kira da veriyorum yani. Ne olacak yani? beş bin lira alıyorum ama ne, beş bin lira ne olacak?
Kaç kilo et giriyor eve?
Eve mi?
Eve kaç kilo et alıyorsun?
Ayda. Vallahi ben Kurban Bayramı'nda et girdi evime.
Ayda kaç kilo alıyorsun?
Başka yok. Eş dost getirdi yani.
Kesen getirdi. Sen kesemedin.
Evet, yok. Nasıl keseyim?
Ne bileyim abi işte, var mı o durumun, var mı diye soruyorum.
E, nasıl olsun? Niye soruyorsun kardeşim? Var mı sen?
Kesen de var.
Sana da kızıyorum. Düşün yani.
Kesen de var. Hayır.
Düşün, düşün yani.
Abi ben bazen şaşırıyorum yani. Gayet güzel kardeşim, siz burada provoke ediyorsunuz diyor adam bana.
Yok abi. Provoke mı ediyoruz ya?
Biz öyle ediyormuşuz.
Ne ediyoruz ya? Doğruyu konuşacağız.
Siz diyor hükümeti, AK Parti'yi kötülüyorsunuz diyor.
Allah kat. Ya ne alaka? At, Allah katında konuşuyoruz. Yer nezdinde Allah katında, kul nezdinde Allah katında ne varsa onu konuşacağız yani.
Allah'ın bildiğini kul saklıyor abi. Allah'ın bildiğini kul saklıyor. Ne diyeyim yani şimdi? Ya Cumhurbaşkanımız diyor ki ekonomik zorluklar var, biz düzelteceğiz diyor.
Ecevit'in zaman Ha,
Vatandaş diyor ki bizim gayet durumumuz iyi diyor. Şimdi ben ne diyeyim?
Ecevit, Ecevit'in zamanında Demirel'le Erbakan Ecevit'in gırtlağını sıktılar. Bir kuyruk tüp yağ kuyruğu oldu. Onu yıllarca konuştular. İki senedir zam oluyor. Bunları kim konuşacak? İki senedir zam görüyoruz. Her gün zam. Ekonomik sorundan mı bahsediyorsun? Nasıl geçineceğim yani? Emekli olmuşum, benim keyif yapmam lazım ya. Nasıl yap, yap yapayım?
Yaş kaç abi?
altmış altı.
Abi senin yaşındaki emekliler Avrupa'yı geziyorlar. Avrupa'da geziyorlar.
Gezerler tabii. Oh, yeğenim geldi üç bin dolarla eder elli, elli bin lira gezer keyif yaptı gitti.
Sen gidebiliyor musun?
Ben nasıl yapacağım? Sen söyle artık, gerisini sen düşün. Nasıl yapacağım?
Peki hiç Avrupa'ya gidebildin mi? Çalışırken falan.
Ya nasıl gideyim? Hakaret mi diyorsun bana kardeşim yani?
Abi soruyorum yani.
Nasıl gideyim? Nasıl gideyim? İşte iyi ya, ben de söylüyorum nasıl nasıl gideyim ya?
Oradaki oradaki adam geliyor, o da dünya vatandaşı.
Nasıl gideyim sen söyle.
Ne bileyim abi yani biz geziyoruz diyen de var yani.
Vallahi ülkeyi yönetenler biraz kıyak yapsalar da beni gönderseler, emekli olmuşum amma hizmeti yaptım bu ülkeye. Göndersinler beni bir ülkede bir gezeyim ya veyahut da bir tatile gideyim.
Parti ölmüş.
Evim yok, evim.
Ev yok mu abi? Ne kadar kira veriyor?
He, Suriyelilere ev yapıyorlar, Suriyelilere ev yapıyorlar bak.
Aynen abi. bir milyon.
Dünya bir milyon yaptı, üç milyon daha yapıyorlar. Okul mokul dün Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı açıklama yaptı televizyonda dün dün. Ya benim evim yok ya. Hayırdır? Bu Suriye aşkı ne ya? Yabancılardan gezemiyoruz ya buradan.
Türkiye'de kırk milyon yabancı var. Bana kırk demesinler.
kırk milyon.
kırk milyon Özbek, Türkmen, Kazak, Kırgız, Suriye, Afgan, şu bu.
Zarar veriyor mu?
Afrikalılar hariç. He?
Zarar veriyor tabii ülkeye, değil mi?
Görüyorum, zararını görüyorum yani. Yüzlerini gördüğüm zaman oturacak yer bulamıyoruz. Emekli maaşı bize bayram maaşı verdi. Bir yüz lira. Suriyelilere ne verdi? Suriyeliler bizden daha iyi yiyor, içiyor, keyif yapıyorlar.
Peki abi şimdi gençler şimdi gitmek istiyorlar, yurt dışına gitmek istiyorlar.
Geçiniyorlar.
Haklılar mı?
Gitsinler abi, haklılar tabii ya. Yok burada bu ülkede bir şey yok. Bu, ya kısacası her gelen diyor ki ben vatanımı seviyorum, ölüyorum. Ben hiç vatanını seveni görmedim. Ya sevin de kalkındırın da biz de görelim yani. Ben, ben hiç görmedim. Hırsızlıktan başka hiçbir şey yok. Belediyelerin hepsinde hırsızlık var.
Hepsinde.
Hepsinde bir tane anladım. Ben belediyeden emekliyim.
Çoğunda de bari abi.
He?
Çoğunda de bari.
Hepsinde bir tanesi diyemez.
Çoğunda de de başını belaya girmesin.
Hepsinde diyorum ben kardeşim. Hepsinde hırsızlık var. Ha bu belediye ne yapıyor ya? Bu belediye ne yapıyor yani? Ben tamam Erdoğan'a mı çatalım?
Burada mı yaşıyorsun abi?
Burada yaşıyorum. Ben C H P'liyim. Açık açık da konuşuyorum.
Yok hayır değil. Buradaki belediyeyi hani eleştiriyorsun, o yüzden sordum.
Evet, değirmenci olsun. Handan Hanım zaten içeride. Hırsızlıktan. Değirmenci baş hırsızdı. Handan Hanım desen öyle. Şimdiki desen hiçbir şey yaptığı yok. Her taraf yıkıldı pislik içinde. Çalışmıyor kardeşim. Ya çalışın, kalkındırın da bu ülkeyi kalkındırın da biz de görelim. Bizim çocuklarımız, geleceğimiz, torunlarımız, onlara istiyoruz. Biz bir şey istem bizden iş iş geçti. Şimdi konuşunca ben burada anarşist mi oluyorum yani? Ya beni gelsin beni tutuklasınlar öyle mi yani?
Ben yaşayacağımı yaşadım diyorsun. Ben yaşayacağımı yaşadım diyorsun.
Ne ne konuşuyorum? Yaşadım yaşadım ama yaş yani dile getiriyoruz bazı şeyleri ya sadece.
Eyvallah.
Getirmeyelim mi dile?
Peki yarın bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa aklındaki lider kim? Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek istersin?
Ben Erdoğan'a vermem.
Kime vereceksin?
Vallahi bilmiyorum, bakacağız kim nasıl olacak bilmiyorum, bakacağız yani.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Meral Hanım'a veririm, ona vermem. Ben C H P'liyim, M H P'ye veririm, ona vermem.
Peki abi. Teşekkür ederim.
Bir şey daha söyleyeyim ya.
Söyle abi.
M H P'nin başındaki kim bu arkadaş?
Hı hı.
Şu anda M H P'nin başı.
Devlet Bahçeli.
Devlet Bahçeli ne iş yapıyor abi?
Bilmiyorum abi, ben de çok merak ediyorum. Ben de çok sordum biliyor musun?
Vallahi ne iş yapıyor abi ya? Ben ne iş yaptığını bir, birisi bana söylesin de ben de inanayım. Bir de
İktidar oynama çabası yok. Muhalefet yapmıyor.
bazı şeyleri bazı şeyler konuşurum. Ben daha önce de konuştum. Bak burada benim bak Aa bak burada konuşmam var.
Tamam. Kimin abi bu?
Konuştum benim işte burada.
Sözcü. He.
He, konuştum. Başım belaya girdi ya. Böyle bir şey olur mu ya? Hakarete, hakaretlere uğruyorum ya.
Ne dedin?
Konuşmayalım. E dile getirmeyelim mi bazı şeyleri?
Doğru.
Simit olmuş beş lira demişim. Ne var bunda? Demeyeyim abi. Olmadı mı simit beş lira?
Doğru oldu.
Vallahi lokantalarda seksen yalan mı gençler? seksen doksan yüz liradan ikiniz yemek yeseniz yüz elli liradan aşağı çıkamazsınız abi. Lokantalara giremiyorlar ya.
He? Ya yemiyorsun, ben lokantaya gidemiyorum. Emekliyim, lokantaya girdiğim yok üç senedir kardeşim. Bu zamlardan dolayı.
Teşekkür ederim abi yorumlardan.
Ben niye yemeğim içmeyeyim bu ülkede amma hizmeti yapmışım, emekli olmuşum.
Eyvallah.
Çok konuşurum ama.
İyi akşamlar. Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Nasıl gidiyor abi geçimler?
Kötü.
Neden abi kötü? Ne sıkıntı var?
Geçinemiyoruz. Alım gücü yok.
Alım gücünden.
Şu an dayı haklı mesela. beş liraya bir simit var. Bir simit olmuş beş lira, ekmek beş lira, ayran beş lira. Gençler ne yesin? Veriyor beş bin beş yüz maaş ama bir şey alamıyor.
Şimdi Cumhurbaşkanı
Şu bir mağaza, bir mağazaya girmeye çalışsa bir tişört yüz elli iki yüz lira, bir pantolon üç yüz dört yüz lira.
bir şey diyeceğim. Erdoğan'ın e, seçildiği dönemde bir çay simit hesabı vardı. Hatırlıyor musun?
Evet. Çat pat, çat pat.
Çok böyle eski bir görüntü.
Evet.
Aynen. Biz onu yaptık geçen. beş bin sekiz yüz seksen lira çıktı. Sadece dört kişilik bir ailenin çay simit hesabını yaptık.
Evet.
beş bin beş yüz seksen çıktı. Yani yine asgari ücretin üstüne çıktı.
Evet.
Ama peki bu insanlar asgari ücretle nasıl geçiniyor?
Geçinemiyoruz. Zor.
Borçla.
Bak ben mesela iki kişi yaşıyorum. Annemle yaşıyorum. İkimiz de çalışıyoruz. Yani bir köşeden alıp başka bir köşeye veriyoruz. O köşeden aldığımız borcu da başka bir köşeden alıp oraya veriyoruz. Yani borcu borçla kapatabiliyor.
Borcu borçla kapat.
Şimdiki gençlerin çoğu bak kaçak yollarla yurt dışına gitmek isteyen mi dersin? Affedersin, e, geçim sıkıntısının ağır olduğu yerlerde kötü yola düşen mi dersin? Her türlüsü var. Yani biraz sokağa çıkıp görmek lazım. Ya da ne bileyim sosyal medya medyayı karıştırıyorlar. Karışmayan tarafı da var. Karışmayan tarafından bir şu at gözlüğünü çıkartıp baksalar çok güzel şeyler görecekler de. Ama kimse o gözlüğü çıkartmayı düşünmüyor.
Yaş kaç?
yirmi dört. Bak yirmi dört yaşındayım.
Evli misin?
Evli değilim, bekarım. yirmi dört yaşındayım.
Nasıl evleneceksin?
Bu yaşımda benim bir ev, ne bileyim bir araba, bir dükkan sahibi olmam gerekirken borç sahibiyim. Yani nereye kadar? E,
Peki bir, bir ev nasıl alacaksın mesela? Evler ne kadar?
alamam şu an. Şu an bizim bulunduğumuz muhitte en kötü bir ev bir artı bir dört yüz elli beş yüz bin lira. Nasıl alayım? Borcun altına girsem zaten beş yüz elli binlik bir evi sana veriyor krediyle bir buçuk milyon, bin üç yüz. E, iki evde zaten devlete almış oluyorsun, bankaya almış oluyorsun. Ben neye karşı savaşayım ki? Ben artık yani
Ya en kötü bir düğün olmuş zaten. En kötü bir düğün şu an bir trilyona patlıyor.
e, eviydi, eşyasıydı, düğünüydü.
Yani abuk subuk sokakta yapıyorsun düğünü. Sokakta yaptığın düğüne bir davul zurnacıya zaten veriyorsun. Bir on on beş bin oraya çıkarıyorsun.
beş bin lira, on bin.
Bir gelinlik olmuş yirmi beş otuz bin. Ki
Kiralama mı?
E, kiralama satın alma mı?
kiralama tabii canım.
Satın al.
Kiralama ya.
Kiralama o kadar çok.
Kiralama ya. Geçen baktık karşımızda var. Ben iki yıllık üniversite mezunuyum. Ha şu an A yüz bir'de çalışıyorum ya işsizlikten dolayı.
Yani ne okudun?
Orada bile hani torpille hani yükselme var. Sigorta bankacılık okudum.
Bankacılık okudun ama A yüz bir'e çalışıyorsun.
Ama şu an A yüz bir'de çalışıyorum.
Anladım.
Yani orada bile yükselenler şu an torpille yükseliyorlar. Onun akrabası, yükselenlerin akrabası.
Peki hak veriyor musunuz yani?
Hani
Şimdi siz de muhtemelen gitmek istiyorsunuzdur. Gençler haklı mı sizce yani gitmek istiyorlar? Sence haklı mı?
Yani Bence haklılar bir yerde.
Sen de gitmek istiyor musun?
Yani kim istemez şu anki geçim sıkıntısından dolayı çoğu kişi bence haklı. Geçerli sebepleri vardır. Hani Avrupa'yı seçmelerinin sebebi orada mesela oranın da kendine göre bütçesi var. Atıyorum asgari ücreti var. Mesela oradaki bir insan atıyorum iki bin euro alıyor. Ben burada iki bin T L alıyorum. Ben burada iki bin T L'ye şuraya gireyim. Hiçbir elektronik eşya alamam. O oranın piyasasıyla iki bin euroya şuraya girsin, dükkanın yarısını alır çıkar. Buradan yola çıkabiliriz mesela.
Eyvallah. Yani orada biz sekiz yüz euro olarak biliyoruz buzdolabını. Burada sekiz bin lira.
Doğru. Tabii canım.
Arada bayağı bir fark var.
Burada orada tabii canım temel ihtiyaç bence ya.
Temel ihtiyaç halbuki.
Bir dünya eşya koyuyorsun, yapıyorsun.
Peki sizin aklınızdaki lider kim dostum?
Benim aklımda şu an belirli bir lider yok. Sadece e, Zafer Partisi galiba. Oranın şey güzel bir konuşması var gençlerle ilgili ya da ne bileyim ülkeyle ilgili güzel düşünceleri var.
Ümit Özdağ mı?
Ama bakalım
Bu aralar gözüne batıyor.
Ama ama lafta bitmiyor her şey tabii ki.
batıyor yani. İcraat
Senin aklında bir
İcraat da
lazım.
lider var mı?
lazım. Yok, benim aklımda icraat gösteren kimse yok ki şu an.
Mesela nasıl icat gösterebilir ki daha iktidara gelmedi?
Mesela bu ülkeyi nasıl kaldıracak? Yeni gelecek biri kaldırabilecek?
Ha, projeler.
Projelerinden bahseden.
Şu an o projeler yükseltecek mi? Battı ülke yani, şu an bataktayız. Kaldırabilecek mi? Geri eskisi gibi enflasyonu sağlayabilecek mi? Koruyabilecek mi yani? Yok.
Bunlar, bunlar sizin aklınızdaki soru işareti.
Gençlerin yani.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica